Herkese merhabalar arkadaşlar. Sadece pragmatik oyunları oynayarak kasamı 100K yapıyorum. Deneme 9'a hoş geldiniz. Döndüm, dolaştım. Tekrar Sweet Bonanza'dayım. 1K'lık free spinimi satın aldım ve oyuna başladım, görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım güzel bir kar elde edebiliriz. Güzel. Güzel. 10x'imizi aldık. Harika. Kasamız 31.000 TL'de. Ne zaman 100K'ya ulaşacağız? Çok merak ediyorum. Kaçıncı denemede çok merak ediyorum. Hangi oyunla bunu başaracağız çok merak ediyorum. Şu ana kadar hep olduğumuz yerde sayıyoruz. Görüyorsunuz kazançlarımı ya da kayıplarımı, her şeyimi sizinle teker teker paylaşıyorum. Son iki spinimiz kaldı. Hala bir para alamadık. Muzlar gitti. 15x verdi. Yine şanssız mıyız ya bu oyunda da? Evet. Maalesef yine kazanamadık arkadaşlar. Yine kayıpla kapatıyoruz videoyu. Bir sonraki dönemde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın. Bay bay.